Amacım hayalimdekileri canlandırarak bir şeyler yapmaktı ama anlamadıklarında ben de vazgeçtim. Aradan yıllar geçti. Hayatımın sıkıcı geçtiği vakitlerde Instagram'da gezinirken bir video gördüm. VV videosuydu. Avrupa'da sanat olarak yapılıyormuş. Tam olarak istediğim de bu dedim.
Merhabalar. Zeyy TV'nin ikinci sezonuna hepiniz hoş geldiniz. İlk sezonda birbirinden farklı ilham veren insanlarla buluştuk. Onların hikayelerini dinledik. Yeri geldi güldük, bazen de hüzünlendik. Şimdi yeni sezonda da aynı heyecanla, hatta belki biraz daha fazlasıyla misafirlerimiz olacak. Bugün ikinci sezonun ilk konuğu Özge Kalaylar. Özge, hoş geldin. Nasılsın? Seni Zeyy TV'de görmek gerçekten mutluluk verici.
Ben de mutlu oldum. Ayrıca Zeyy TV olarak beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Canımsın.
Sen de.
Peki, izleyicilerimiz arasında seni ilk defa görmüş olanlar olabilir. Seni tanımak isteyebilirler. Özge kimdir? Kısaca kendinden bahseder misin?
Olur, kendimden bahsedeyim. Davet ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Benim adım Özge, soyadım Kalaylar. İşaret adım gösterdiğim şekilde. Ankara'da doğdum ben. İşitme engelli olduğumdan dolayı ailem eğitim alabilmem için Eskişehir'e taşınmamıza karar vermiş. Eskişehir'e taşınarak 3 yaşında okula başlamışım. Anadolu Üniversitesi içerisinde İÇEM'de eğitim almaya başladım ve üniversiteye kadar burada eğitim gördüm. Bölüm olarak seramik mezunuyum ben. 2003 tarihinde seramik bölümünden mezun oldum. Sonrasında yani şu anda evliyim, bir oğlum var. Ailecek üçümüz de sağırız. Anadolu Üniversitesi bünyesinde İÇEM'de çalışıyorum şu anda da. Aynı zamanda işitme engelli çocuklara resim eğitimi veriyorum.
İçemde ne yapıyorsun? Öğretmen misin? Bilgi işlemde mi çalışıyorsun? Tam olarak ne iş yapıyorsun?
İÇEM içerisinde çocuklara 3 yaşından ortaokul çağına kadar eğitim veriliyor.
Çocukların hepsi işitme engelli burada ama eğitimde işaret dili maalesef yasak. Buradaki eğitim implantlı çocukları da kapsıyor aynı zamanda. Ben de İÇEM'de görevli personel olarak çalışıyorum ve çocuklara resim dersi veriyorum. Bu kadar.
Çok güzel.
Her şey işitme engelli çocuklar için.
Peki Özge, VV yapıyorsun.
Evet.
VV tam olarak ne demek? Bununla birlikte VV'ye ilk ne zaman başladın? Anlatır mısın?
Tabii ki. Öncelikle Visual Vernacular yani VV ne demek bundan bahsedeyim. Bir çeşit görsel sanat aslında bu bahsettiğimiz jest ve mimikler temel alınarak yapılıyor.
Bu pandemime benziyor diyebilir miyiz?
Evet, pandomime benziyor. Ama pandomimde hareketler daha sert.
Mimiksiz yapılıyor.
Ancak VV'de daha farklı. Yani ellerimiz ya da bedenimiz daha rahat oluyor. Mimiklerimiz daha aktif oluyor. Bu şekilde bedenimizi kullanarak daha esnek bir şekilde VV sanatını gerçekleştiriyoruz.
İlk ne zaman VV yapmaya başladın?
Ne zaman başladım? VV'nin ne olduğunu aslında tam olarak bilmiyordum o zamanlar. Yaşım da küçüktü. Ama hayal gücüm çok kuvvetliydi. Küçükken bunları yapmamın sebebi biliyorsunuz ki sağır olduğumdan dolayı. Televizyon izlerken konuşmaları anlayamadığım için genellikle hareketleri kopyalayarak canlandırma yapıyordum. Mesela arabanın süratle hareketini böyle anlatıyordum. Bunlardan çok keyif alarak hevesle arkadaşlarıma anlatıyordum ama çoğu zaman yaptıklarıma anlam veremediklerinde bozuluyordu.
Abartılı anlatıyordun yani mimiklerinden.
Evet. Dediğim gibi bazen garipsiyorlardı, anlam veremiyorlardı. Ben de artık yapmayı bırakmıştım. Amacım hayalimdekileri canlandırarak bir şeyler yapmaktı ama anlamadıklarında ben de vazgeçtim. Aradan yıllar geçti. 2020 yılında biliyorsunuz ki pandemi yaşandı ve tüm dünya evlere kapandık.
Hepimiz kapanmıştık.
Evet, hayatımın sıkıcı geçtiği vakitlerde Instagram'da gezinirken bir video gördüm. VV videosuydu. Avrupa'da sanat olarak yapılıyormuş. Tam olarak istediğimde bu dedim. Eskiden yaptığım aslında VV'ymiş yani. Böylelikle öğrenmiş oldum. Bir çeşit görsel sanatmış. Bundan çok etkilendim ve ben de yapmak istedim. Böylelikle başladım.
Pandeminin biraz avantajı olmuş diyebilir miyiz?
Evet, avantaj oldu. Aslında avantaj olmayabilirdi de yani araştırarak da bulabilirdim.
Tabii olabilirdi. VV'yi ilk Covid zamanında gördüm, etkilendim dedin. Sonrasında bir eğitim aldın mı?
Evet, eğitim aldım.
Nereden aldın?
Nerede? İstanbul'da eğitim aldım. Instagram'da duyuru olmuştu VV eğitimiyle alakalı. Ben de hemen başvurumu yaptım. Evet, İstanbul'daydı eğitim.
Neresinde? İstanbul'un yani neresinde? Ha, üniversite, İstanbul Üniversitesi'nde.
Üniversite, İstanbul Üniversitesi'ndeydi. Evet, hemen başvurdum. Ben de aday olmak istedim.
Hı hı.
İşitme engelliler, kodalar ya da işten konuşan herkes hep birlikte, evet karışık bir eğitimde İstanbul'a gidip eğitim aldık.
Hı. Karışık bir eğitimdi yani.
VV nedir, ne değildir, nasıl bir kültürü vardır? Bu konular hakkında bize eğitim verildi.
Aynı zamanda eğitim sonunda bir gösteri de yaptık. Tüm katılımcılar tek tek gösteri yaptı. Orada konuşanlar, kodalar, işitme engeller herkes geldi. Doğaçlama gösterimizi sergiledik. Katılımcılar da anladılar ve çok beğendiler. Bununla beraber eğitim sonunda sertifikamı aldım.
Oo, çok güzel.
Çok teşekkürler.
Peki Özge, merak ediyorum. Sen bir gösteriye hazırlanmadan önce bunu aklında kurguluyor musun yoksa doğaçlama mı yapıyorsun? Hangi yolu izliyorsun?
Evet, öncesinde VV için bir hazırlık yapıyorum ama iki farklı yol izlenebilir. Yani şiirsel bağlamda ne yapabiliriz? Bunu konuşup paylaşıyoruz önce.
Öncesinde hazırlık yapıyorsun yani.
Evet, önceden hazırlık yapıyoruz. Fikir alışverişinden sonra kendim tema üzerine çalışmalar, pratikler yapıyorum.
Hı hı.
Ve en sonunda da gösterimi icra ediyorum. Tamamı ana konumu belirledikten sonra oluyor. Videoyu çekiyorum kendim. Olup olmadığına bakıyorum. Eğer olmuşsa bu şekilde şekillendiriyorum. İzleyenler de anlıyor.
İkinci sorum, yani doğaçlama da yapıyor musun?
İkinci olarak evet, doğal, doğaçlama yapabiliriz. Sanatçının kendi tercihine bağlı bundan sonrası. Yani iki yolda seçilebilir.
Hmm. Yani kendi kararına göre seçiyorsun.
Sanatçı nasıl istiyorsa, kendini nasıl rahat hissediyorsa, ne seviyorsa ona göre gerçekleştirebilir.
Hmm. Ardından yani ilk gösterini yaptıktan sonra başka gösterilere çıktın mı?
Evet, çıktım, anlatayım.
Nerede?
İstanbul bittikten sonra diğer gösterimi Ankara'da yaptım.
Ankara'da yaptın.
Evet, Hadi İşaret'in davetiyle katılım sağladım oraya.
Hmm.
Resim ve Heykel Müzesi var biliyorsunuz. Orada oldu. Evet, müze içerisindeydi. Bir gösteri gerçekleştirdik. Katılımcılar geldi. Ben ilk defa aslında böyle büyük bir sahnede çıkacaktım.
Heyecanlı mıydın?
İşaretle gösterimi gerçekleştirdim. Hayır, hayır, heyecanlanmadım. İlk gösteride olmuştu heyecan ama ikincisinde artık alışmıştım.
Hı hı. Beğenildi mi peki?
Evet, beğendiler. Hatta ilginç buldular. Gösterimin konusu eski zamanlardan bir kadın görseli vardı ekranda ve ben de onun hareketlerini hayal ederek VV ile gösterdim.
Onun kişiliğine büründün yani.
İzleyenler de hikayeyi anladılar, beğendiler.
Başka VV yaptığın yerler oldu mu?
Yok, ilk kez. Evet.
Yani Hadi İşaret'ten sonra Japonya'da oldu.
Sonra Japonya'da oldu. Evet. Japonya'ya davet edildim. Ben de çok şaşırdım, şok oldum.
Gurur duydum.
<laughs> Sağ ol.
Neden Japonya?
Evet. Sebebi önce Instagram'da Kadınlar Günü için aslında bir etkinlik fikri geldi aklıma. Diğer ülkedeki sağır arkadaşlarıma sorarak rızalarını alıp videolarını istedim. Ardından montajlayarak paylaştık. Yaptığımız VV kadın hakları temalıydı. Herkes kısa VV'sini yaptıktan sonra paylaştık. Videomuzdan sonra Japonya'ya davet edildik.
Bayağı çağırdılar.
Oraya çağırdılar bizi. Hep beraber Japonya'ya gittik. Davet edildiğimiz için çok sevinçliydik.
Çok duygulandım.
Çok teşekkürler. Geçen sene gittik, yani 2024 yılında.
Bir yıl önce.
Hı hı.
Çok güzel. Belki ileride devamı da olabilir.
Olabilir inşallah.
Peki VV'nin sağır kültürü veya diliyle bir bağlantısı var mı? Veya hani dünyada herkes anlıyor mu bunu?
Evet, kültürel bir bağlantı var ama uluslararası da anlaşılabilir. Yani görsel bir sanat neticede bu.
Yani buna tam olarak Türk işaret dili diyemeyiz. Jest ve mimiklerinle yaptığın doğal bir sanat değil mi?
Evet. Jest ve mimikler çok çok önemli. O yüzden rahatlıkla anlaşılıyor. Örnek veriyorum, bir araba işaretini bu şekilde yaptığınızda tüm dünyada anlatabilirsiniz kendiniz ya da su içmek gibi. Yani evrensel jest mimikleri betimleyerek bu şekilde anlatabilirsiniz. Hayal ettiğiniz her şeyi beden diliyle kurgulayabilirsiniz. Yani film izlemeye gerek yok. İşaretle anlatabilirsiniz.
Peki Özge, tema seçerken hangi konuları tercih ediyorsun? Doğa mı? Yaşanmış gerçek olayları canlandırmak mı? Yoksa daha çok aşk gibi duygusal temalar mı? En çok hangilerini kullanıyorsun?
Hepsinden ilham alıyorum.
Hiç fark etmiyor yani.
Hiç fark etmez. Konu sınırımız yok. Duygusal konular var, korku temaları var ya da insanın şaşıracağı temalar da olabilir. Dediğim gibi doğaçlama, hislerinize göre her şeyi yapabilirsiniz. Biz hepsini birleştiriyoruz. Hayal gücün kuvvetli olursa eğer her şeyi çıkarabilirsin.
Mesela sen hazırlık aşamasında bir metne döküyor musun?
Tabii öncesinde bir metne döküyoruz. Ne yapabiliriz üzerine konuşup bir kaleme alıyoruz. Ancak birden üzerine düşünmeden doğaçlama da yapabilirsiniz. Fark etmiyor.
Vay be, yetenek işte.
Kesinlikle sanat böyle bir şey. Nasıl bir resmi emekle sanata dönüştürüyorsun? Bu da onun gibi. Birinde hayal gücünü işaretlerinle birleştiriyorsun, diğerinde resme döküyorsun.
Türkiye'de VV sanatı yok denecek kadar az olduğunu düşünüyorum. Sence de sanatın gelişmesi gerekmez mi? Daha görünür ve bilinir olmalı mı?
Evet, Türkiye'de maalesef çok az kullanılıyor. Aslında çok güzel yapanlar da var ama sayıları oldukça az. Kendilerini geri çekiyorlar.
Neden geri çekiyorlar sence?
Sebebi benim çocukluğumda yaşadıklarıma benzer durumlar olabilir.
Utanıyor olabilir, toplum ne diyecek düşüncesi olabilir.
Toplumun ön yargıları olabilir. Evet. Benim düşüncem hep beraber olalım. VV ile alakalı bir grup kuralım isterim Türkiye'de. Tabii bu hayal ama neden gerçek olmasın?
İnşallah, neden olmasın? Sanat sonuçta bu.
Sanat, evet.
Öğrenelim, hep beraber geliştirelim isterim.
Mesela tiyatroda beden hareketleri var, resimde yaratıcı fikirler var, el becerisi var.
Hı hı.
Bizim de bir VV topluluğu kurmamız lazım. İşaretle sanatımızı konuşturmalıyız ve insanlar da bunu izlemeliler. Yani Türkiye'de de yaygınlaşması lazım. VV ile uğraşan sağırlar burada var ama sayıları oldukça az. Geliştirmemiz gerekiyor.
Zamanla olur inşallah.
İnşallah başarılı oluruz.
Anlattıklarından VV sanatını çok merak ettim. İzleyiciler de mutlaka merak etmiştir. Bizim için kısaca bir VV sanatını gerçekleştirir misin?
Tabii ki yaparım.
Şöyle jest ve mimiklerinle, biliyorsun ki sonbahardayız. Bu mevsime özel tematik bir sanat çalışması yapılabilir mi?
Olur. Zaten Kasım ayındayız. Gayet uygun olur. Sonbaharla alakalı kısacık bir dakikalık yapalım.
İyi, hadi o zaman.
Hadi o zaman.
Çok beğendim Özge, çok güzeldi. Ellerine sağlık. Mimiklerin, jestlerin, ya işaret dili bilmeyen birisi bile çok rahatlıkla anlayabilir.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Eline koluna sağlık yeniden.
Teşekkür ederim.
Son olarak seni izleyen sağır arkadaşlara bir sanatçı olarak seslenmeni istiyoruz. Aralarında bu sanatı yapmak isteyen ve merak eden gençler mutlaka vardır. Onlara neler söylemek istersin?
Gençler, çocuklar, hepinize söylüyorum, iyi dinleyin. VV sanatı görsel bir sanat dalı, anlattığım gibi. Eğer sizin de içinizde heves varsa kendinizi lütfen geri çekmeyin. Kendinizi geliştirin. Bunun için bir adım atın. Hep beraber birlik olalım.
Bu sanatı Türkiye'de de geliştirelim ve Avrupa standartlarını yakalayalım. Gelecekte güzel başarılara imza atalım. En önemlisi de çocuklar. Çünkü hayal güçleri çok çok kuvvetli, hepimiz biliyoruz. Ağaç yaşken eğilir misali çocukları küçük yaşta eğitirsek çok daha faydalı olacaktır.
Belki de bu motivasyonla Türkiye'de ilk öncüsü bile olabilirsin.
Olabilir.
Eğitim vermek istiyor musun?
Evet, eğitim vermek çok istiyorum. Bunun da mücadelesini veriyorum, çabalıyorum. Geliştirmek için tabii yatırımcılara da ihtiyacımız var. Bunun için de çabalıyorum. İnşallah olur. Bakalım.
Umarım olur. Peki buradan sana bir sözüm olsun.
İnşallah.
Belki ileride hep beraber bir VV eğitimi de verebiliriz.
Olabilir tabii ki. Desteğin için sana da çok teşekkür ederim.
Özge, katıldığın için ve güzel sohbetin için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim. Sohbet ettiğimiz için de çok mutlu oldum.
Birlikte daha güzel.
Birlikte daha güzel.
Ama VV ile birlikte daha güzel değil mi?
Evet, VV ile birlikte daha güzel. Evet.